Merhaba, ben Tolga Kombak. A C M'de Agile danışman olarak altı yıldır çalışıyorum. Bugüne kadar küçük, orta ve kurumsal büyük seviyede birçok Agile dönüşümde Product Owner'larla beraber çalıştım. Scrum nokta org'un uluslararası sertifikalı Professional Scrum Product Owner eğitimi ile ideal bir Product Owner hangi yetkinliklere sahip olmalı ve değeri maksimize etmek için neler yapmalı derinlemesine ele alacağız. Bol bol egzersizle uygulamaya da hazır hale geleceğiz. Eğitim boyunca bir senaryo üzerinden bir fikrin business planını oluşturmak, bunu bir user story mapping çalışması ile product backlog hazırlamak da dahil birçok egzersizle Product Owner'ın bir geliştirme ortamında gerekli donanımlarını arttırmak ve karşılaşabileceği sıkıntılar, sorunlarla ilgili de bolca tartışacağız. Ve elbette Scrum nokta org'un P S P O bir sertifikasyon sınavına hazır hale geleceğiz. Seni de eğitime bekliyorum.